Evet arkadaşlar, geldik proteinlerimize. Bakın canlının yapısında en çok bulunan organik molekülümüzdür. Yapısında karbon, hidrojen, oksijen ve azot elementlerinin yanı sıra kükürt elementi de görev yapmakta. Yapıcı, onarıcı, düzenleyici ve enerji verici görevlere sahiptir. Yapı birimlerine biz amino asit diyoruz. Çok sayıda amino asitin peptit bağlarıyla birleşmesi sonucunda oluşan organik polimerlerdir. Amino asitler arasında bağ sayısı nedir? Yapıya giren amino asitin bir eksiği kadar olacaktır. Bu yüzden bakın hem bağ sayısı hem de su sayısı birbirine eşittir. Bizim vücudumuzda proteinlerin önemi nedir? Nasıl bir yarar sağlıyor? Bakın hücre zarının yapısında bulunan proteinler maddelerin tanınması ve taşınmasını sağlar. Kolajen adı verilen yapısal proteinler kemik, kıkırdak ve eklemlerin yapısına katılır. Bunun dışında aktin ve miyozin adı verilen proteinler kasların kasılıp gevşemesinde görevli miyofibrillerdir. Yine fibrinojen ve protrombin kanın pıhtılaşmasına görevli proteinlerimizdendirler. Gelelim. Bakın çizgili kaslarımızda miyoglobin adını verdiğimiz bir protein yapılı molekül var. Bu oksijen depolamada görev yapar. Al yuvar içerisinde bulunan hemoglobin adını verdiğimiz proteinimiz oksijen ve karbondioksit gibi solunum gazlarını taşır. Biyolojik tepkimeleri hızlandıran ve katalizör görevi yapan enzimler protein yapılıdır genellikle. Vücut içerisine giren yabancı maddelerin yok edilmesinde antikor adı verilen savunma proteinleri görev yapmaktadır. Protein yapıda olan birçok hormonumuz düzenleyici göreve sahiptir. Kanda bulunan albümin adını verdiğimiz proteinler kanın ozmotik basıncının düzenlenmesinde görev yapar. Eğer yeterli miktarda protein olmazsa protein eksikliği sonucu bağışıklık zayıflar, kansızlık, ödem oluşumu, yaraların geç iyileşmesi, saç dökülmesi ve kaslarda zayıflama meydana gelmektedir. Bakın, uzun süreli açlık durumunda karbonhidrat ve yağ depoları tükenmişse proteinlerin yapı birimleri enerji kaynağı olarak kullanılır. Öncelikle ben buna sıra artık gelmişse eşey hücrelerindeki proteinlerini, en son ise nöronlardaki proteinleri kullanırım. Zaten bundan sonrası da ölümümüze yol açacaktır. Bakın dedik ki proteinlerin yapı birimine biz amino asit adını verdik. Şöyle yanında da dursun. Amino asitler doğada 20 çeşit bulunur. Bu 20 çeşit amino asitin 12'sini insan vücutta sentezler.
8 tanesi ise dışarıdan hazır alınır. Bakın hazır alınan amino asitlere temel ya da esansiyel amino asit adı da aynı zamanda verilmektedir. Yalnız bitkilere geldiğimizde bu 20 çeşit amino asitin 20 çeşidini de fotosentez sonucunda üretebilirler. Şu görmüş olduğunuz bir amino asit yapısıdır. Şurası karboksil ucu, bu taraf amino grubu, şu da değişken gruptur. Değişken grup amino asite çeşitlilik sağlar. Karboksil grubu ise amino asitlerin asidik karakterde, amino grubu yani amin grubu ise bazik karakterde olmasını sağlayan kısmımızdır. Bakın amino asitlerin çeşidini belirleyen radikal yani değişken grubumuzdur. Amino asitlerin yapısında hem amino yani baz kökü hem de asit kökü olduğu için aynı anda hem asidik hem bazik karakter içerdiğinden dolayı bunlar amfoter özellik gösterirler. Bakın bazı amino asit çeşitleri insan vücudunda sentezlenemeyip dışarıdan hazır alınmak zorundadır. Hazır alınanlara biz temel yani esansiyel amino asit diyoruz. Tüm canlılarda protein sentezi DNA şifrelerine göre ribozom organelinde gerçekleşir. Şöyle bir bakalım. Pratik bilgime baktım. Amino asitlerin farklı sayı, çeşit ve sıradaki kombinasyonlar oluşturulması farklı proteinlerin sentezlenmesine neden olur. Yani proteinlerin birbirinden farklı olmasının sebebi sayı, çeşit ve sırasının birbirinden farklı olmasıdır. Çok pardon, şöyle yapalım. İki amino asit arasında peptit bağ oluşumu her zaman birinci amino asidin karboksil ucuyla ikinci amino asidin amino grubunun azot atomu arasında gerçekleşir. Peptit bağ kurulması demek metabolik su açığa çıkması demektir. Bakın burada gözlemliyoruz. Birinci amino asitin karboksili ile ikinci amino asitin amin grubu arasında peptit bağ kurularak dipeptit adını verdiğimiz bileşik oluşur. Şurayı biraz küçültelim. Çok küçülttük. Bakın şimdi diyelim ki iki tane amino asit birbirine bağlandı. Bunun sonucunda dipeptit oluştururum. Bir tane peptit bağ oluşur ve sonucunda bir su açığa çıkar. 3 tane amino asiti birbirine bağlarsanız bu sefer oluşan bileşiğimiz tripeptittir ve iki tane peptit bağı ve iki tane su açığa çıkacaktır. Çok sayıda amino asiti birbirine bağlarsak oluşturduğumuz bileşiğin ismi polipeptittir. Polipeptitler Bakın yapısında en sayıda amino asit olduğu için N-1 tane su çıkarttı. Polipeptit dediğimiz aslında proteinlerin düz zinciridir. Polipeptitler 3 boyutlu yapı kazanarak aslında protein adını verdiğimiz bileşiğimiz oluşacaktır. Proteinlerin sentezlendiği yer ribozom organelidir. Protein halini almışsa artık bu nedir? Fonksiyonel bir özellik kazanmıştır. Bakın ben eğer proteinimi yüksek sıcaklık, kuvvetli asit baz, yoğun tuz, yüksek basınç, radyasyon gibi etmenlere maruz bırakırsam proteinlerimin 3 boyutlu yapısı bozulur ve fonksiyonlarını gerçekleştiremez hale gelir. Bu olaya biz denatürasyon deriz. Bunun en güzel örneği çiğ yumurtanın haşlanmasıdır. Bakın çevresel değişimlerin protein üzerindeki etkisi az ise protein eski şeklini alabilir. Buna da renatürasyon diyoruz. Yani proteinin eski halini alabilmesi durumunadır. Lütfen dikkat edin. Denatürasyon işlemi sırasında amino asitler arasındaki peptit bağları kurulur. Protein biyolojik özelliğini kaybeder ama besin değerini kaybetmez. Yani şöyle kıvırcık haldeyken ben bunu düz bir zincir haline getiriyorum. Ne amino asit sayısı eksilir, ne bağ sayısı eksilir. Yani herhangi bir değişiklik olmaz. Sadece 3 boyutlu işlevsel özelliği kaybolur. Düz bir zincir haline gelecektir. Bakın amino asitleri ben solunum tepkimesinde sübstrat olarak kullanırsam karbondioksit ve suyun yanı sıra yapısında azot çıkar. Çünkü amino asitler karbon, hidrojen ve oksijen atomunun yanı sıra yapısında azot bulundurur. İnsanlarda oluşan bu amonyak molekülleri karaciğerde üreye dönüştürülecektir. Gelelim örneğimize arkadaşlar. Proteinler ve proteinlerin yapı birimi yani amino asitlerle ilgili hangileri doğrudur demiş. Sentezi sırasında 60 peptit bağı kurulan bir polipeptidin yapısında en fazla 61 çeşit demiş. Tane deseydi doğru olabilirdi ama doğada en fazla 20 çeşit amino asit bulunur. Yüksek sıcaklık amino asitlerin denatüre olmasına sebep olur. Amino asitlerin değil, proteinlerin denatüre olmasına neden olacaktır. Yanlış oldu. İnsanın farklı doku hücrelerinde farklı protein çeşitlerinin bulunmasına aktif gen çeşidinin farklı olmasından kaynaklanır. Doğru. Cevabımız B seçeneğidir. Evet arkadaşlar, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.